Ha, bize böyle videolar lazım.
Aynen aynen.
<laughs>
Bunlar.
Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem
Aa, olur mu? Duymaz olur muyuz?
Aha benim.
Duymadım.
Duyduk tabii ya.
izleyicileri. Hoş geldiniz. İyi kazandıracak bir iş arıyorsunuz veya masa başı işinizden sıkıldınız.
Hoş bulduk.
O zaman doğru yerdesiniz. Çünkü bugün sizin için dünyanın en garip ve aynı zamanda en çok kazandıran işlerini araştırdık.
O ne ya?
Bu işlerin ne kadar para kazandırdığına inanamayacaksınız. O zaman
Ne yapıyorsun abi?
Ya bu nasıl video? Allah belanızı vermesin ya.
Abla.
Nasıl ya biz bu kanal
hazırsanız başlıyoruz.
Oğlum osuruk NFT'si gerçek olmuş lan bu arada.
çok değişmiş.
6 numara Online bebek bakıcısı.
Ne?
Yaparım.
Pandemide evden çalışmak zorunda kalan anne babalar bir yandan çocuklar, bir yandan ev işleri derken işe odaklanmakta zorlanıyorlar. İşte buna bir çözüm var. Online bebek bakıcısı. Ama hayır, çocuğunuzu kameranın önünde bırakıp gitmiyorsunuz.
Nasıl oluyor?
Biri çocuğunuzla ekrandan vakit geçiriyor. Ona hikayeler anlatıyor, onları eğlendirecek videolar çekiyor, onlarla birlikte çizgi film izliyor. İşte bu kişi siz olabilirsiniz.
E ben bu işi yapıyorum. <laughs>
<laughs> Ben aynen.
Ben bu işi yapıyorum. <laughs> Ben bu işi yapıyorum tam anlamıyla. Geldi mi annen? Tamam kapat hadi artık. <laughs> Kapat yavaştan kapat. <laughs>
Ve bu işin saati 150-200 TL'den başlıyor. Tek yapmanız gereken oturduğunuz yerden çocuklarla konuşup onları oyalamak. Ve emin olun bunun için para verecek çok aile var. 5 numara Kiralık arkadaş. Hiç arkadaşı olmayanlar için hayat bazen
Kiralık arkadaş mı?
Nasıl ya?
sıkıcı olabiliyor. İşte bu noktada yeni bir iş imkanı doğuyor. Arkadaş kiralama.
Ben olurum ha bundan.
Harbi mi ya?
Hobi olarak yani.
Rentafriend.com sayfasına kayıt olarak işe başlayabilirsiniz. Burada dünyanın her şehrinden
Böyle bir tane uygulama yapmadın Deli Oğuz. Yapsaydın amına koyayım. Zaten sırf bizimkiler kullanırdı. Bizden bile yürütürdün projeyi.
Tutmazdı bana kalırsa.
Ha arkadaş rentleme mi? Var öyle uygulama.
birini bulmak mümkün.
Site tutardı, karlı çıkılmazdı.
Kiralık arkadaş olarak insanlarla
Taygun'un 30.
Oğlum.
ayını kutlamış oğlum. 30 30. Hey yavrum hey.
Nuri Morutan'a benzemiyor mu?
Taygun'um hoş geldin.
<laughs> Adam.
Evet.
Vallahi onu düşünüyordum biliyor musun?
<laughs> Morutan.
Çağrı kiralamak istiyorum. Allah Allah. <laughs> Zehra niye öyle bir şey istiyorsun ya? Ne güzel yayın yapıyoruz.
sinemaya gidebilir, maç yapabilir, hatta paraşütle bile atlayabilirsiniz. Kiralık arkadaş olmanın saati 20 liradan başlıyor ama yapılan aktiviteye göre artıyor.
Ucuzmuş.
Sevdiğiniz bir şeyi yaparak hem eğlenmek hem de para kazanmak. Bence çok güzel iş.
Ben arkadaş kalacak olacağım.
4 numara Zoom hayvanı.
Bu siteye kayıt olurum, daha mantıklı.
Aha.
Video konferans
Karaman.
Zoom hayvanı. Karaman bedava yap. <laughs> Bedava çalışıyor. Biz de bedava çalışıyor.
Doğru abi.
<laughs>
Bizimki gönül işi.
Bazen çok sıkıcı olabiliyor. İster ders dinleyin, ister iş toplantısı yapın. İşte biri bunu da paraya çevirmeyi başarmış. Amerika'da bulunan Sweet Farm adlı çiftlik sahipleri hayvanlarını Zoom toplantılarına katılmaları için kiralıyor. Örneğin bir lama kameraya bakarak görüntülü konuşmanıza katılıyor ve sıkıcı ortam bir anda değişiyor. Çiftlik sahibi 10 dakika için 100 dolar, 30 dakika için de
Çok ilginç lan. Oha.
Ne?
750 dolar talep ediyor.
Oha!
İyi para var.
Tek yaptıkları
Nasıl ya?
Ben bence oynayayım.
hayvanların
Oğlum zaten geçi 100 dolar lan.
Çiftlik hayvanı online Zoom'a katılıyorsun.
10 dakikada çıkartıyorsun parasını.
750 diyor yarım saatine. Dolar yani.
Her türlü hayvan geçerli mi acaba?
Ben geçerliyimdir.
Nasıl yani her türlü hayvandan kastın <laughs> hangi kategoridesin?
Köpek. <laughs>
<laughs> Ha, kendin için mi sordun?
Yani köpek, kedi. Ha evet.
Köpek o kadar dikkat çekmez gibi geliyor. Çok hayvan.
Evet, köpek kedi için daha ucuz olabilir ama böyle bulunamayacak hayvanlar karavan gibi falan diyormuşum. Onlar gibi olabilir belki fiyatı.
Ayıp denen bir şey var be kız.
Ben şikayet edeceğim kanalını
Terbiyesiz.
Ama kendi söyledi Karaman zaten kendisine.
verified ya bir de. Ama ben kendime söyledim işte, senin bana söylemek zorunda. Ya ben küstüm. Yağmuru susturdum kendimden.
Özür dilerim Karaman.
Ben de senden özür dilerim.
Oğlum bayağı iyiymiş lan. Online Zoom hayvanı olmak.
Yap yap sonra özür dile.
kameraya bakmasını sağlamak.
Oluyor mu böyle?
Bence bu işi evdeki hayvanınızla siz de yapabilirsiniz. 3 numara Sahte hayat.
Aha.
O ne lan?
Ne?
Instagram'da zengin hayatlarını paylaşan insanları bilirsiniz.
Fake story.
Ama bunlar gerçek olmayabilir ve siz bundan para kazanabilirsiniz.
Ben Photoshop'ta yaparım bunu.
Bu iş kolu
Nasıl ya?
Nasıl ya?
ilk olarak Çin'de ortaya çıktı.
Ben yapayım.
Taobao.com gibi online alışveriş sitelerinde bazı videolar satılmaya başladı. Lüks bir arabanın içinden yan koltukta paraların durduğu bir video veya özel jetin içinden kısa bir görüntü.
Aa, Mami bunu biliyorsun.
Çok düştü bunlar benim önüme.
İnsanlar sadece 10 saniye süren bu videoları satın alıyor ve kendi sosyal medyalarında sanki kendileri çekmiş gibi paylaşıyorlar.
Sağ olsun Serkan abi sayesinde kazandım bu paraları. O muhabbet.
Tek yapmanız gereken lüks hayata dair videolar çekmek ve satışa sunmak. Kiralık bir araba ve sahte paralarla böyle bir video çekmek oldukça basit. Sonra videoları 250-300 TL'den başlayan fiyatlara satabilirsiniz. 2 numara Osuruk. Bundan para kazanabileceğinize inanamayabilirsiniz ama tamamen mümkün.
Ya var ya işte bak.
Amerika'da yaşayan Emma Martin ile tanışın. Bu kadın gaz çıkarma sesini kameraya kaydederek ayda 4000 dolar kazanıyor.
3000 dolar mı? 3000 euro.
Allah Allah!
Ne diyorsun ya?
Sayfasına aylık
Oğlum ben dedim
Nasıl ya?
Lan.
inanmadın bana ya. Ben dedim sana, dedim ki osuruk NFT'si yapalım diye burada söyledim sana.
<laughs> Harbiden de sundu bunu.
Ya mantıklı bir iş mi amına koyayım osuruk NFT'si yapmak sence?
Ya oğlum osuruk uygulamaları milyon indirilmiş Play'de ya.
Alan ne yapıyor peki bu osuruk uygulamasıyla?
Abi farklı farklı osuruyor işte.
Abi bak sana bir de haber attım.
Sert osuruk, İnce osuruk.
Doğruymuş abi bu bak.
Üye olarak bu görüntüleri izliyorlar.
İnanılmaz ya.
Tabii güçlü performanslar sergilemek için Emma her gün fasulye, lahana ve avokado gibi gaz yapan yiyecekler tüketmek zorunda. Sırf gaz çıkararak bu kadar para kazanmak oldukça cezbedici. Siz ne dersiniz?
Yani parası sıçmıyor ama <laughs> onun gibi bir şey.
1 numara, köpek olmak.
Köpek olmak mı?
Aha.
Güzel.
Oğlum bu bak bu kanal bizimle taşak geçiyor, haberiniz olsun. Bak 245 bin kişiyle taşak geçmiş bu kanal.
22 yaşındaki Jenna Phillips eskiden bir klinik optisyen olarak çalışıyordu. Ama şimdi bir köpek olarak.
Köpek mi oldu?
Nasıl mı?
Vallahi taş yağmura geliyor galiba.
Bir şaka olarak başlayan şey şimdi işi oldu. TikTok'ta köpek olarak davrandığı
Abla ne yapıyorsun la?
Ha, bu nasıl kazandı anlaşıldı.
videolar çekiyordu. Ancak kısa sürede takipçi sayısı 120 bine kadar çıktı.
Ben bu videoyu izlemiştim.
Onun abla çok masum düşünmüş onun ama <laughs> takip o yüzden artmamış abla.
Ve takipçileri ona sırf köpek gibi davrandığı videolar çekmesi için aylık 20 dolar ödemeye başladılar.
Abla dogi.
<laughs>
O öyle yanlış anlamış harbiden de abla.
Benim
Benekli Ayhan da kedi maması mı köpek maması mı ne yedi o bir ara.
premiumum var bu arada, Secret sana atarım.
Harbi misin ya?
Oğlum ne oluyor, ne oluyor?
Aynı şey abi ya, bir şey yok. Twitch Prime.
Bu sayede aylık olarak eski işinden 100 kat daha fazla kazanıyor. Zaten bu yüzden de tam zamanlı işinden köpek olmak için istifa etti.
Ya <laughs> title da çok kötü. Oğlunuz ne iş yapıyor? Köpeklik yapıyor.
<laughs>
İtlik. Ama gerçek anlamda itlik yapıyor yani kamera karşısında.
Dünya garip bir yer değil mi? Peki siz bu işlerden hangisini yapabilirdiniz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki
Hemen.
Gidin yazın. <laughs> Ne gerçekmiş lan, ne gerçekmiş?
O osuruktan haftalık milyon dolar kazanıyormuş.
ABD'li Stephen Matto çıkardığı gazı kavanozlayıp satarak haftalık 1 milyon TL kazanıyor.
Ve bu kavanozu nasıl kullanıyor? Ne yapıyor millet alan kişi mesela?
Nasıl ya? Harbi kavanoz ne yapıyor? Alan kişi.
Kokluyor.
Bir de şey bunda çok oluyordur yani.
Fotoğrafı büyük.
Bakteri.
Leke.
Ne lekesi ya?
Ya hani osurmak için kendini zorlarken arada şey yapıyordur yani. Sıçıyordur da. <laughs>
Bak, gördüm onu.
Ya ne kadar iğrençleştiniz ya.
Allah Allah.
Türkiye'de olsa devlet sayacı takmıştı bacım.
Ben aldım gerçekten.
Düşünsenize vergi de getiriliyormuş <laughs> osuruğuna. Baba onu kendim osurmuş. Yok, vergisini ödeyeceksin. Oğlum bu nasıl bir rahatsızlık ya?
Oğlum bak koleksiyon, şöyle bir koleksiyon yapıyoruz. Bak OpenSea'ye, tamam mı?
Famous fart diye koleksiyon oluşturuyoruz.
Ya salak salak fikirlerle gelme amına koyayım ya.
Ferit osuruyor, Kemal osuruyor, Jahrein osuruyor.
İnsan bir insanın osurunu niye alsın ya o?
Osuruk NFT'si satacağız biz.
Almışlar işte ya.
Bence de alanlar inanmadığı için almış.
Yani.
Cidden yapalım.
Bir alayım bakayım geliyor mu lan harbiden deyip almış olabilirler alanlar.
Vallahi parayı buluruz bak, lütfen diyorum. Lütfen.
Lütfen diyor, lütfen.
Yaparlar ağlar.
Sihirli kelimeyi söyledi.
<laughs> Lütfen ne amına koyayım.
Bir cam kavanoza.
Senelerdir burada ilk defa lütfen dediğini duyuyorum. İşe o kadar inanmış yani.
Hepimizin osuru çok değerli o zaman.
Lütfen bu sektöre girelim mi diyorsun? Sermaye de gerekmiyor.
Ya hepimizin mikrofonu var.
Arda abi de Arda abi. Hoş geldin Arda. Çağrı abi bir video attım sana.